Merhaba arkadaşlar. Bugün ördek aldım. Ördek. Kuşumu var ya. Kuşumun canlarını acıttı. Çok fena acıttı. Şimdi size göstereyim, sesi geliyor. İşte bakın, burada acıklar. Burada acıklar. Burada. Gördünüz mü? Ne kadar tatlı. Ama çok fena ötüyor, kulağımın zarı patladı. Ötmekten arkadaşlar buradalar. Kuşum dayak yedi ya bunlardan. Birisi Yusuf'un, birisi benim arkadaşlar. Teyzem almış, geceleri onda duracak, çok ötüyor. Çünkü oğlum ötüyorlar arkadaşlar. Acayip ötüyor. Bakın bir dinleyin. Dinleyin. Duydunuz mu? O kadar ötüyorlar. Yani size tavsiye ederim de susan alın. Susan. Çünkü geceleri susmuyorlar. Hiçbir zaman susmuyorlar. Yani size söyleyeyim de çok zor bu iş. Bakın yemi de burada. Durun şimdi göstereyim. Arkadaşlar şuradan düştü. Aynen. Durun bir dakika. Şu kolumu çeksene be. Acayip şurası. İp oldu. Bak. Çek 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 çek. Bakın gördünüz mü? Ne yapıyorsunuz lan? Arkadaşlar çıkmaya çalışıyorlar. <laughs> Seninkinin adı neydi lan?
Ne? Boncuk.
Benimkinin adı... Arkadaşlar daha dün geldiler. Şunu öldürüyorlardı lan.
Kuşumuzu öldürüyorlardı.
Burasında kan vardı, şurasında. Burnunun orası var ya, orasında.
Abi bir benim çeksene.
Gördünüz mü arkadaşlar? Orada. Buralarda hep dağınık şöyle.
Bir çek. Örümcek adam olduğumu yersin.
Yapma düşersin. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Hadi geçen videoda görüşürüz. Bye. Bye bye.
Bir de uçaklar.